Değerli kardeşlerim, kendimizi aldatmanın alemi yok. Kudüs'ün ve Mescid-i Aksa'nın özgür olmadığı bir dünyada hiçbir İslam ülkesi tam bağımsız, hiçbir Müslüman tam özgür değildir. Mescid-i Aksa'ya yapılan taciz ve tecavüz, mahallemizdeki camimize yapılan taciz ve tecavüzden farklı değildir. Filistinli bir çocuğa karşı işlenen cinayet, kendi evlatlarımıza, çocuklarımıza karşı işlenen cinayetten farklı değildir. Gözlerimizin içine baka baka, yeri geldiğinde sizin başkentinize de girer, mescitlerinizi böyle kirletir, evlatlarınızı böyle katlederiz diyorlar. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen işit diyorlar. Türk'ü, Kürdü, Arabıyla birlik olmazsanız sizi böyle bir zillete mahkum ederiz diyorlar. Davul zurnayla geliyorlar. Anlayan için daha ne desinler? Anaların evlatsız, kadınların kocasız, evlatların babasız bırakıldığı, mazlumların gözyaşlarının sel olup aktığı, feryatlarının arş-ı alayı titrettiği böyle bir dünyada yarın bayram. Bayramınız kutlu olsun. Allah'a emanet olunuz.